Türkiye'm hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey. Irmağının akışı. Sevdalıyım yangın yeri bu sinem. 90 yıldır çile çekmiş hep ninem. Pınarlardan su doldurur Eminem.
Ne düşünüyorsunuz?
Heyecanlıyız.
İnşallah doğru yere gideriz zaman.
Tuvaletim gelecek diye çok korkuyorum şu an. İçeri girmeden.
Bayrak arkamda düzgün mü?
Dur ben düzelt.
Yok.
Ha şimdi oldu. Bak işte bayrak.
Abi bak bunlar gidiyor gibi. Biz bunları takip edelim işte. Şeyi biliyorsunuz değil mi? Kutsal damacana mıydı?
Amına koyayım şu lafı söyle.
Neydi? Şey diyor.
Nereye gidiyor?
Oo, 1, 2, 3. Lay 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 lay. Ses bağırıyor ya.
Adamlar buradan
Asimov yapmışlar abi, Asimov. 3D printer'dan ama tamamlayamadılar. Umarım Woxic'ten imza alacağız.
Ve geldik, kalabalık doğru yere gittik. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Evet geldik herhalde.
Tam gelmişiz ya, panik yaptık boşuna.
Bu arada biraz hızlı olmamız lazım. Maça az kaldı. Biz daha sırada bekleyeceğiz. Kayıt yapacağız. Bir de burası büyük. Sahneye kim bilir kaç saat yürüyeceğiz.
Şapkallar gelsin şapkallar. Ankara'mdan XANTARES'e selamlar.
Bunlarla maçımız var, düşmanlarımız asırlık.
Yani telefon konuşmaları gittiğimizde yap.
Arabası uçan tenike, tüp taktırmış az yansın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı. Bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yediğin tarlayı dayı. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yediğin yavrucu dayı.
Selam ver.
Kamera var, kamera var. Kamera var, kamera var.
Jota ta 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 ta. Carmen?
An underdog, an upset, a Cinderella story like G-Stew. Because Dallas, you love a dark horse. And today is all about that, the upset, the unexpected.
They play game style is different. They play like with the three max that we don't like too much. But of course, if you want to go to the final, you need to beat every opponent. There is like for the trophy, I think. So I think we will make it one day, but I don't know if it's this tournament or maybe major.
Rodeo for this young team. But are these horsemen ready to finally seize the reins? Make some noise for the TheM*nglz!
Evet.
Amını sikeyim İsmet. Amını sikeyim İsmet.
Today, put your hands together for Aurora!
Yeah! Onların anasını siklendi.
Victory, defeat, upset, domination.
Dede! Analarını sik dede!
And now, so Dallas, let me hear you. Dallas.
Beni duydular, duydular. Sesimi aldılar. Where are you from?
Where are we from?
I'm from Turkey.
Afghanistan.
Afghanistan?
We're in New York right now. New York, we live in New York.
Oh, I live in North Carolina.
Oh, okay.
Yeah, bro, I drove like, I didn't drive. I got plane like 3 hours. I was about to miss my flight. That was so Fucking scary. Dede dede. Sik onları dede. Ali dayı, Ali dayı. Bunlar da Aurora fanı yanımızdakiler. Yo! Türkiye! Geliyorum arkadaşlar, geç kal. Abla, sesim gitti.
Buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Sesim yok. Benim sıcak bir şeyler içmem lazım bence. Sorry man. Tweet'e bakayım bir daha. Atlar mısın? Üstte ne var? Senin üstündeki ne?
Abla oradan çakallara benziyor.
Au! <laughs> Sesim gitti, bağıramıyorum artık. Nereye gideceğim? Food Drinks yazıyor. Şuraya girelim. Ya abla ya ne komikti. Abla maçın overall hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi.
Senin tweetler komik ama. <laughs> Tweet'e düşmüşsün ya. Ulan bizim şeyimizi göstermediler. O ikinci yarı göstermesinler var ya. Sahneye atlarım. Zaten elenirsek çok da önemi kalmaz burada olmamız. <laughs> Dur gösterelim abla.
Biri şey demiş, abla XANTARES'e benziyor.
Dur dur. Bana göstersene bakayım. <laughs> Beyler aldınız maçı, aldınız. Güvenin. 4K 120 FPS falan var. Kamera hani burası falan böyle dönüyor. Seninkini tercih ederdim de bu 500'lü, seninki 800'lü. Daha pahalı. O yüzden biraz şey yapamadım. Tamamdır. Görüşmek üzere. Teşekkürler vaktiniz için. Abi kimse bağırmıyor ya. Boğazım kesildi.
Orada var ya, sesim kısılana kadar bağırıyorum. Arkamdan 15 kişi onlara bağırıyor.
Abi şu Türkler de... Pardon abi. <laughs> Onlar Türk değil mi şuradakiler? Türk bayrağı olanlar. Onlara söyleseniz ama Aurora diye hep beraber bağıralım. Dede geldi dede. 3 kişi dede. Susun lan amına koyayım.
Do something! Come on! Get in there!
Ready, good awareness from XANTARES.
Helal! Anasını sik onların kaptan! Helal olsun! Abla bizi duymuş diyecekler. Ananızı siksin.
We gotta say, let's go Aurora.
They're not joining us.
They win this round, we're gonna shout that, okay?
Yeah. Hey! Ananı siksin ya orospu. Ah be. Yeah, I'm recording.
Behind the camera is a sexy man.
Oh, thank you, baby.
Do you like Perry the Platypus?
Huh?
Do you like Phineas and Ferb?
Yeah, I do. Really? Oh, thank you.
Beyaz gül, kırmızı gül. Aa, almasın yerden faması, göstersin bir kalaşı. Zantenim tabancası, tak tak yapıyor amcası. Aa, Gangnam Style. Yo, Zantera Style. Tırının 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 tırının. Soğuk bir maç günüydü. Elime keleş doğdu. Hele TV seslendi. Zantibi. Koç gibi vurdun onu. Baba oldun dediler. Efelendim azıcık.